Dört tekbir cenaze namazına uydum önünde hazır olan imama.
Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah.
Merhumun ruhu için Allah rızası için El Fatiha.
Amin. Elhamdülillahi Rabbil Alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Ya Rabbel Alemin, okumuş olduğumuz Sure-i Celileleri ve bu merhum için yapmış olduğumuz güzel şahitliklerimizi kabul ve makbul eyle. Bunlardan hasıl olan sevabı evvelen ve bizzat sevgili Peygamberimizin ruhuna hediyeleri haberdar eyle. Hasreten huzuruna tevdi edecek olduğumuz merhumun da ruhuna hediyeleri haberdar eyle. Kabrini pür nur, makamını cennet eyle. Seyyiatini hasenata tebdil eyle. Affettiğin kullarından eyle. Bu merhume, merhume rahmet eyle. Geride bırakmış olduğu kederli ailesine, bütün sevenlerine sabrı cemil, ecru cezil ihsan eyle ya Rabbi. Hesabını kolay eyle. Beratını sağdan alabilenlerden eyle. Yolculuğunu hayırlı eyle ya Rabbi. Kabir suallerine kolaylıklarla cevap verebilmeyi, Rabbim Allah, Nebi Muhammed, dinim İslam, kitabım Kur'an-ı Kerim, kıblem Kabe-i Şerif, Müslüman velhamdülillah diyerek sağını solunu şaşırmadan, dili tutulmadan cevap verebilmesini ve cevap verebilmeyi cümlemize nasip ve müyesser eyle. Ya Rab, eğer insan olarak hataları, kusurları, günahları var ise, okumuş olduğumuz Kur'an-ı Kerimlerimizin merhumu için yapmış olduğumuz dualarımızın ve onun için yine yapmış olduğumuz hüsnü şahitliklerimizin yüzü hürmetine af ve mağfiret eyle ya Rab. Peygamber Efendimizin Livâul Hamd sancağının altında haşr cem olabilmeyi nasip eyle. Ya Rabbi, Şu anda duamızı halisane bir kalb ile amin diyen şu cemaatimizin de bu dünyadan ahirete irtihal edenlerinin de ruhlarına ayrı ayrı hediye ve hibeleri ruhlarını haberdar eyle. Ülkemizin her bir yanında vatanımız için, milletimiz için, mukaddesatımız için şehit düşen bütün şehitlerimizi de rahmetle ve minnetle anıyoruz. Rahmetinle, mağfiretinle muamele eyle ya Rabbi. Ya Rabbi bizlere sevdiklerimizle beraber, annelerimizle, babalarımızla, eşlerimizle, çocuklarımızla beraber hayırlı, uzun ve bereketli, sağlıklı, sıhhatli ömürler nasip eyle. Ya Rabbi, bütün dualarımızın, sana münacatlarımızın yüzü suyu hürmetine, dünyamızı ve insanlığımızı ve ülkemizi esir almış olan koronavirüs musibetinden, illetinden bütün Müslümanları, bütün insanları muhafaza eyle. Bu vesileyle veya herhangi bir sebep ile hastane köşelerinde, evlerinde şifalar bekleyen bütün hastalarımıza Şafi ismin hürmetine şifalar nasip eyle. Geçmişlerimizin ruhları ve kâfe ehli iman ve ehli İslam'ın ervahı için ve bugün buraya toplanmamıza vesile olan Zat-ı Muhterem Beyefendinin ruhu için, Allah rızası için El Fatiha. Cümleden Allah sağlık versin, Allah rahmet eylesin. Hayırlı günler diliyorum.
Ey gidi Ünal. Abi merhaba. E, cenaze Piraz'e gidecek. E, babası da orada gömülü. Öyle biliyorum. Ey gidi Ünal. Ünal e, Demir e, Uğur Mumcu'nun yazdıklarında da vardı. E, Şevket Kazan e, Adalet Bakanı iken ilk şeylerde onlar vardı.
Ayhan abi. Aa, merhaba, nasılsın? Merhaba.
Merhaba.
Sizin şey İskenderun mu? Ha, ben Nevzat Akatay. Benim kızım filan gelmişti. Ben de geldiydim. Nasılsınız, iyisiniz?
Teşekkür ederim. Sağ olun. Siz de iyisiniz.
Sağ olun. İyi, teşekkür ederim.